Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda şehir hastanelerine İŞKUR üzerinden yapılan personel ve işçi alımlarının başvurusuna dair detayları sizlere aktaracağız. Türkiye İş Kurumu resmi sayfası üzerinden yayınlanan duyuruda e, şehir hastanelerinin yüklenici firmaları bünyesine K P S S puan şartı olmadan e, işçi alımı yapılacağı bildirildi. Şu şekilde e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresine gidip giriş kısmından, iş arayan girişinden e, giriş yapmanız gerekmektedir. Giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan ekranda şu şekilde iş ilanları yazan kısma tıklayacaksınız. Daha sonra iş arama sayfası karşınıza çıkacak. Burada şu yukarıda bulunan arama kısmına şu şekilde şehir hastanesi yazarak başka il ilçe seçimi yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Ee, bunu yazıp ara butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ara butonuna tıkladığınızda şu şekilde şehir hastaneleri bünyesine yapılan, şehir hastanelerinin yüklenici firmaları bünyesine yapılan işçi alımlarının baş detaylarına gidebilirsiniz. Şu şekilde baktığımızda temizlik görevlisi kadrosu diyor ki Eskişehir Şehir Hastanesi'nde çalışacak temizlik görevlisi alınacaktır. Bu şekilde başvurunuzu şuradan iş ilanına başvuru yapmak istiyorum diyorsunuz ve başvurunuzu bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar.